Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Gaming Türkiye. Minecraft Hexxit serimizi devam ediyoruz. Öncelikle ben sıkıcı geçeceğini düşündüğüm için evi düzenlerken video çekmedim. Evi bayağı adam ettik yani. Güzel oldu yani ev. Şöyle bir göstereyim, şöyle önümüzü böyle yaptık. Hani şu buzlu şeyleri kırdım. Kırınca da burası şöyle oldu yani, böyle kayarız diye. Sevmedim, bunu böyle koydum. İşte tavan yaptım, güzel bir tavan yaptım öncelikle. Şöyle bir göstereyim tavanımızı da. Şöyle güzel bir tavanımız oldu. Ondan sonra başka ne yaptım derseniz biraz civarı gezdim. Baktım ne var ne yok diye. Bu arada unuttum. Şeylerimizi aldım. Orada düşürdüğümüz eşyalarımızı aldım. Bu arada ben bunu barışçılda unutmuşuz. Demir buldum bayağı. Şöyle burada tamamdır. 12 tane demir. Yok aslında daha fazla var. Gördüğünüz gibi bayağı şu şeyleri, karları patlatınca böyle kar topları oldu. İşte taş kürek falan, saat buldum. Mezar taşımızı aldım. 33, 12 daha, işte 45 tane demirimiz oldu. Chest buldum. İşte öyle saçma sapan şeyler. Şunları öncelikle bir alalım. Şöyle taş kılıç falan yapmıştım. Şunları şöyle bir koyalım. Şunları buraya böyle koyalım. Bunlar farklıymış ya. Ben diyorum ne oluyor diyorum. Bunlarla pek bir işimiz kalmadı. Şunları şöyle bir düzenleyelim. Taş kürek falan. Biz bir şey yapalım ya. Neydi adı, demirlerle çubuğumuz yeter mi? Şöyle bir kılıç yapalım. Bir tane. Şöyle bir demir kılıcımız olsun. Şunlar şöyle bir dursun. Ondan sonra ben diamond buldum. Hiç beklemediğim bir yerde diamond buldum. Ya kürek yapacağız ya. Of. Ha. Anam ya, of, benim kafa 1500 ya. Pardon, çok özür diliyorum sizden. Bunları şöyle koyacaktık. Böyle. Şöyle, böyle. Ya oğlum bugün bana ne oldu ya? Şunları şöyle ya da şunları şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Şöyle de bu dursun. Şeye gidelim. Şu diamondları gidip alalım bir. Şurada bir giriş buldum. Burada buldum. Altında buldum. Aa bak burada da varmış demir. Şöyle bir demirleri bir topla. Aldım mı ben onu? Almamışım. Ha. Altın buldum. Şöyle alalım.
Bu arada demir mi daha iyi altın mı derseniz demir daha iyi. Benim bildiğime göre yani. Şunları şöyle bir toplayalım. Bu arada parlaklık sonda mı? Şöyle, tamam. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz karanlık. Bayağı karanlık hatta. Burada da gerçekten çok fazla şey var. Demirden tut, altına, diamond, her türlü şey var yani. Burada ne vardı? Buralarda bir şey yok ya. Neden açmışım ki ben burayı? Neyse şurada, aa işte şurada diamond. Ha, diamond. Başka var mı? Bilmiyorum, şuraları geri doğru bir kazalım. Yok. Aynen, sanırsam yok. Şunları alalım. Başka. Bak yani göründüğüne göre yok yani. Bu arada bunları böyle basınca etraf ışık veriyor. Çok hoşuma gidiyor. Neyse ben haritada şöyle bir yer bulmuştum. Dia diye işaretledim. Şuraya bir gidelim. Burada bayağı diamond buldum. Oraya bir gidelim. Aa bak burada da altın var. Ya Allah. Buraya nasıl çıkacağız ya? Hiç düşünmüyorlar mı bu insanlar buraya nasıl çıkacak ya? Ha böyle. Şöyle toplayalım. Oh oh oh. Bayağı bulduk ya. Evet. Şöyle suya atlarsak diyecektim. Allah belamızı versin. Ne biçim bir atlamaysa artık. Ben yanlış mı yaptım ya? Dağdan mı gittim? Aynen bak şuraya bir tırmanalım. Ya of ya, böyle mal mal işler yapıyoruz işte. Aynen bak, hayır mantıklı bak bu. Şuradan şöyle çıksak olur aslında o. Şöyle. Hadi hadi olacak hadi. Hadi. Hadi be hadi. Bakın. Artık bu iş bu kadar. Şuradan şöyle şöyle. Heh, bakın burada böyle bir cennet buldum. Bulabildiğim kadar şey topladım ben ama diamondlar vardı. Bayağı şey var yani buralarda. Aa, zombi. Abo burada ortam var beyler. Ortam var burada. Vay, diamondlar da burada da varmış. Abo. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Görmüyorlar mı lan beni? Aa, şöyle kırdım. Lan hoş. Şöyle patla. Gördüler mi lan beni? Enderman bile var lan. Görmüyorlar lan mallar beni. Bak, kaçış yolumuzu da bulduk. Uzaklaşalım buradan. Böyle beyler biraz zırh falan toplayalım. Buraları geleceğiz, bunların hepsinin ebelerini atlayacağız beyler. Görecekler asıl gücümüzü. Şimdi bu bölümde ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapak harbi? Ha bak buradan direkt böyle çıkıp gitseydik daha kolaydı. O kadar uğraştık. Ya Allah. Hah, kurtardık. Aa, kurtaramadık. Neyse. Şöyle bir şunlara öncelikle bakmak istiyorum. Nerede? Ha, şunlar. İşte şöyle sword yazsak çıkart mı? Ha. İşte bakın beyler, bunlardan yapmak istiyorum ama bunlar nasıl yapılacak? Böyle her türlü ağaçtan toplayacaksın işte böyle. Aa bak beyler, bu yapılır ya bu. 2, 3, 1. Şundan bir tane yapalım durun. Acaba vuruyor mu fazla ya? Daha güzel var mı? Oo, diamond. Bizde kaç tane var? 3 tane var. Olmuyor. Şunları şeye koyalım bir. Şunlar şurada ola dursun dur. Ha, bu demirmiş. Şunlar, bunlar ne? Ha, bunlar abidik budik şeyler. Böyle yapabileceğimiz bir şey yok mu ya? O bundan yapılıyor. Oo bakın beyler, bunu yapabiliriz. Bu iyi vuruyor gibi. 2, 3, 1. Bakalım bir. Dur şimdi. Şöyle. 3, 1. Evet beyler. Şuna şöyle. Durun beyler. Pardon. Şunu şöyle koyalım. Şöyle yapalım. Oo beyler. Manyak oldu bu. Oo, koruma da var. Acaba beyler bu X'e basma muhabbeti varmış da oluyor mu acaba bizde? Durun bir. Yapalım. Oo oluyor beyler. Oo hepsi açıldı. Bastıkça basalım anasını satayım. Oo beyler. Kimse bizi durduramayacak. Ben niye basıyorsam durun. Alevden çehre. Su şunları şey yapalım ya. Su ya şu şuradan oluyor, gıcık oluyor ya. Su adaptasyonu ne ya? Solungaç hasar koruması falan. Bunlar ne ya? İngilizcem fazla iyi değil.
Şöyle basalım birkaç tane daha. Focus tilki gibi bir şeydi. O güç, yumruk, alev, uuu. Sonsuzluk. Durun, sonsuzluğu gördüm ha. Oo, kırılmazlık beyler, kırılmayacak bu. İpeklilik, verimlilik, darbe. Yeter bence beyler. Bakın. Ah, evlerini atlayacağız şimdi. Şöyle şunları da basayım da. Koruma, ateş koruması, tüy düşüşü, her neyse. Şöyle kırılmazlığı bulalım. Bunlar neyse, bunları da böyle bir basalım, işimize yarar. Oo, durun durun durun. Alev gördüm. Oo, sonsuzluk, yumruk. Ne alakaysa. Oo, kırılmazlık. Alevden çehre, savunma. Coşacağız beyler. Kimse bizi durduramayacak, söyleyeyim beyler. Bu ne? Oo beyler. Bu ne ya? Çok havalı gözüküyor yalnız. Şöyle sword. Bu ne lan? Bak bunlar falan çok güzel lan. O altından da yapılıyor, diamond'dan da yapılıyor, bundan da yapılıyor. Vay. Bunu nereden bulacağız? Ha, bunun yapımı kolay da. Diamond bulmak zor. Oo. Bu ne? Tıklam tıklam gelmiyor. Yani neyse, güzel bir şeymiş. Dur şimdi. Şeylere ne deniliyordu ya? Zırhlara. Zırhlara ne deniliyordu? Zırhlar nerede? Oğlum zırhlar nerede lan? Zırhlar yok beyler. He beyler, şu stafflardan da yapalım. Uçmamıza falan yarıyor da ben zırhları göremedim ya. Böyle abidik gubidik zırhlar var ya. Allah Allah. Mesela demir. Ha, böyle çıkıyor. Diamond. Bunlar da böyle çıkıyor ama demir deyince bunlar çıkıyor.
Şunları şöyle bir silelim. Oo beyler yalnız manyak oldu. Ne diyecektim ben, şu tavuğu bir yiyelim. Ay. Aa, zehirlendik, bir bu eksikti. Şöyle bir alalım. Bir tane şöyle koyalım. Neyse, bunu niye yapacaksak artık. Şöyle açalım. Şunu şöyle koyalım. Kendimize bir tane zırh yapalım ya şundan. Şöyle bir tane pantolon yapalım. Pantolon. Üst nasıl yapılıyordu ya? Harbi üst nasıl yapılıyordu? Şöyle miydi? Dur. Bu kask. Üst nasıl yapılıyordu oğlum? Bir de ayakkabı vardı, dur. Ayakkabı da şöyle miydi? Ha, yaptık bunu da. Ayakkabı nasıldı? Dur, şöyle miydi? Abarttık biz de. Böyle değil. Şöyle değil. Allah Allah. Allah Allah. Şuradan bir bakalım, dur. Hop hop hop. Nereye gittin? Abi ne oluyor buna ya? Dur. Bir girelim şuraya şöyle. Demir. Ha, iki tane öyle, iki tane şöyle. Şöyle şöyle. Ha. Şurayı da silelim bir. Tamam dur, şunları bir giyelim. Şöyle, oo çok havalı olduk. Aa, akşam olmuş. Bir yatalım, bir uyuyalım. Sabah da oraya gideriz, oradaki diamondları alırız. Onları bir hallederiz. Ne yapacaktım ben? Boş şeyleri bırakalım. Diamond'ı bırakalım, demiri bırakalım. Küreği, şunu, bir de şunu. Şöyle olsun. Tamam. Hadi beyler, savaşa gidiyoruz. Direkt şuradan çıkalım işte ya. Çıkabilirsek. Oho, ama bu böyle gitmez ki. Şuradan bir gidiş var mı? Ne oluyor lan? Ses nereden geliyor oğlum? Buradan mı geliyor? Aa, oradalar. Parti kurmuşlar. Neyse, biz yolumuza bakalım. Ama bu niye hızlı koşmuyor ya? Kardan dolayı mı acaba?
Siz de valla hırlayın, geliyorum oğlum. Ya Allah olmadı. Ya niye olmuyor bu? Nasıl çıkacağız oğlum biz buradan? Ya of. Ya oğlum çıldıracağım ya. Ya başlarım ben böyle işe ama ya. Abo. Abo. Burada bir şey buldum da. Şuradan bir yemek bulalım, lanet olsun ya. Yemek yok. Ne yapacağız lan? Oğlum ciddi ciddi gidecek yer yok, lanet olsun. Of of. Beyler bence şu tünelden gidelim, hem onları öldürmüş oluruz. Da ölüyorum oğlum ben. Neredesiniz lan? Oo, tek atıyorum beyler. Of. Bir tek bu var abi yiyecek. Ne yapalım abi? Aa, zehirlendik. Of oğlum ya.
Orada bir lav var beyler. Orada ne var? Oo, burada ne var oğlum? Bu ne oğlum? Ağaçtan lavlar akıyor. Allah Allah. Lan mağara var diye geldik. Maden var diye geldik. Yok. Oradaki ne? Şunları öldürelim de. Lan bu niye vurmuyor? Ha. Hı, pişmiş tavuk. O beyler, bunları şey yapınca pişmiş tavuk çıkıyor. Bunu öldürünce. İyiymiş. Bunlar yeniyor mu? Yenmiyormuş, ekiliyormuş. Bu ne? Bunlar bu ne? Domuzları da öldü. Ta öteye kadar gitti. O ne güzel, direkt pişmiş olarak geliyor. Lan burası bomboş. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne? Neyse. Burada ne var? Burada çok tuhaf şeyler var oğlum. Vay. Ortam var yani burada. Kova. İyi. İyi. Aynen beyler, buranın altında ortam var. Neyse biz hava kararmadan evimize gidelim.
Of ya, neden bölümlerimiz sıkıcı geçiyor halen anlamış değilim. Of of, yapacak hiçbir şey yok maalesef. Oğlum niye zıplamıyorsun oğlum? Ne güzel lan, kreatif modda gibi şey tek atıyoruz. Lan bir de buraya mı tırmanacağız? Oo Chocobo. Hadi be, hadi be, hadi be. Of of. Bu mağara da bizim kısa yolumuz oldu. Anam. Korktum lan. Korktum lan. Oğlum altıma yapıyordum lan. Korktum lan. Evet arkadaşlar, bir Minecraft Hexxit bölümünün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.